Folklorumuzda Bin Yıllık Yürüyüş. Programı hazırlayan ve sunan Ahmet Koçak.
İstersen bu şu ana kadar anlattıklarımızı, Hacı Bektaş'la ilgili anlattıklarımızın bir de folklorik boyutuna değinelim Esat abi.
Evet.
Alevi Bektaşi kültürü diyoruz. Nedir bu kültür? Geniş bir kavram. İşte bunun içerisinde söylencelerinden tutun da işte deyişlerine kadar, semalarına kadar, günlük yaşam, giyim, kıyafet, her şey var. Fıkraları var gibi.
Evet.
Nedir bu kültür? Bunlar nedir? Bu söylenceler nelerdir? Bu söylencelerin maddi zemini nedir? Neden toplum bu söylenceleri bu şekilde anlatıp bugüne kadar taşımış? Mesela Hacı Bektaş'ın işte daha önce de konuşmuştuk. Güvercin donundan gelip Sulucakarahöyük'e, bugünkü adı Hacı Bektaş'a yerleşmesi. Yani toplum neden güvercin misyonunu yüklemiş? Ya da gerçekten Hacı Bektaş böyle güvercin donuna girmiş mi?
Evet. Evet.
İşin bu folklorik boyutu var, anlattığımız boyutu. Ve bunların bir de maddi zeminleri var.
Evet. Şimdi Alevilik Bektaşilik'te <clears throat> folklorik boyut son derece önemli. Neden önemli? Sadece dünyanın başka coğrafyalarında benzer durumlarda kalmış. Yani sistem tarafından ezilmiş, horlanmış, bütün kitlelerde, halk katlarında söylencenin, diğer folklorik ögelerin, mizahın önemlice bir yeri vardır. O nedenle Anadolu'daki Alevilik, Bektaşilik olgusunda da özellikle söylencenin, şiir dilinin çok özel bir yeri var. Bunun nedeni şu, bir kere halk, yani bilimsel bir dille ifade etmeye çalışırsak, Alevi Bektaşi kitlenin felsefi boyutunda kendisini batın bir zeminde ifade ediyor. Bunun anlamı şu, zahir dediği görünen mekandan bir tür uzaklaşma içerisine giriyor.
Dış görüntüden uzaklaşma.
Dış görüntüden uzaklaşma içine giriyor. Bu biraz daha somut düşünürsek, şeriatçı İslami buyruklar ya da ilkeler, kurallar tarafından kitlenen Gerçek yaşamdan bir uzaklaşma gibi gözüküyor söylence zemininde, batın alana giderken. Bu bir tür akıllı bir insan tarafından değil ama halkın böyle kolektif bir yordamı, yatkınlığı, alışkanlığı tarafından ya da herkesin bilgisinin harmanlanması sonucunda beliren bir biçimlenme tarafından insan bilincini bir tür şeyden uzaklaştırıyor. Zahir dediğimiz görüntüden uzaklaştırıyor. Bunun anlamı şu, bir kere bilincine o alanda bir özgürlük kazandırıyor. Söylence dünyası.
Kalıplardan, kurallardan uzaklaştırıyor.
Kalıplardan, kurallardan, hepsinden sıyrılıyor. Şöyle bir güdü içerisinde hareket ediyor. Ben o görüntü, zahir dediğimiz o görüntüden ne denli sağlıklı uzaklaşabilirsem, asıl gerçeğe o denli sağlıklı yaklaşabilirim. Asıl gerçeğe, maddenin özüne o kadar sağlıklı yaklaşabilirim.
Maddenin özüne.
Güdüsü içerisinde, heyecanı, coşkusu içerisinde davranıyor ki bu da şeyin mantığına uygundur. Bu söylence dünyasında kendi bilincini kendisiyle çelişen mekanlarda, zeminlerde bir tür uçuruyor. Orada şey aranmıyor. Bu iş nasıl oluruna yanıt bulamıyorsun. Çünkü orada bir takım dıştan baktığın zaman şeyler var. <coughs> Saçma gibi gözüken şeyler çıkıyor önüne. Söylencenin nasıl söylendiğine bakılmaz. Niçin söylendiğine bakılır. Söylence şunu kucaklar. Söylence insanlığın geçmişte tattığı yalanın, hırsızlığın, dolanın, baskının olmadığı dönemleri özlemini yaşanılan ana taşıma gereksinmesinden, ihtiyacından kaynaklanıyor. O zemin üzerine kuruluyor. Niçin kuruluyor? Gelecekte de yine insanlığın kurtuluşunu sağlayacak, horlanmanın, ezilmenin, sömürünün olmadığı, güzelliklerin olduğu bir dünyayı yakalama adına sağlanıyor, yapılıyor, kurgulanıyor. Kurgulanma şeyi bu. Peki neyi temsil ediyor? Halkın kolektif bilincinin, ezilen halkın ya da toplumun kolektif bilincinin gücünü kanıtlıyor bir. Onun için, gücünü kanıtladığı için eğer bu bir kişide simgeleniyorsa o kişi olağanüstü yetilerle, becerilerle, doğaüstü bir takım güçlerle donatılmış oluyor. Halkın kolektif bilincini de gücünü temsil ettiği için dağı yürütebiliyor, duvarı durdurabiliyor, yılanı kırbaç gibi kullanabiliyor, aslanları hemen uslandırabiliyor, kavaran denizlerden gemileri kurtarabiliyor. Hacı Bektaş Veli'de olduğu gibi. Demek ki Hacı Bektaş Veli Anadolu insanının toplumsal bilincinin özetidir. Bu özetin insan kalıbına bürünmüş biçimidir.
Yani Hacı Bektaş Veli halkın gücünü simgelediği andan başlayarak kendi yaşamını somut olarak insan yaşamının nesnel sınırlarını hızla aşmış, Anadolu insanının kurtuluşunu sağlayacak tarihin geleceğine giden bir kanalda bulunur Hacı Bektaş Veli. O nedenle bütün Alevi Bektaşi ulular için bu söylenebilir. Hacı Bektaşiliğin kurucu piri olması nedeniyle belki Hacı Bektaş Veli üstte bulunur ama diğer Alevi Bektaşi uluları da aynı biçimde toplumsal bilincin bir tür özetini temsil ederler. Yani o insanların, o ezilen, horlanan insanların özlemlerinin, dileklerinin bir tür simgesidir. Özlemlere, dileklere uygun biçimde giydirilip kuşatılan insanlardır. Söylence burada gereksinmedir. Çünkü söylence aynı zamanda felsefi boyutta bir rahatlama da getirir. Bir tırnak içinde bir damak tadı getirir. Onun folklorunu besler. Şunu besler, bunu besler. Aynı zamanda şiir dili de nesir diline göre daha öncelikli bir yere sahiptir. Bir tür yarı kutsallığı var şiir dilinin. Aynı zamanda seslerin, işte bağlamanın, bağlamadaki tellerden çıkan seslerin bir tür taşıyıcılığı var, tamamlayıcılığı var, kutsallığı var. Hemen hemen her şeye bu anlamda bir yarı ilahi nitelik kazandırıyor. Söylence zemini, masal zemini, folkloru ve bunu niçin kazandırmış? Yerleşik insanların dünyaya bakışı, çevreye bakışı olarak biçimlenen ve katıksız ilahi nitelikte olan tek tanrıcı dinlerin tanrılarının, tanrısının yeryüzünden ve insanlardan uzaklaşması, insanları da peşine takıp koparmaya çalışması anaforuna karşı Alevilik, Bektaşilik, İslamiyet'i bir tür inancı, o inancı ve tanrı algısını da yeryüzüne indirmiş. Onu mahallesine indirmiş, sokağına indirmiş.